Selamun aleyküm. Oo, yumurta. Zehra'dan yumurta geliyor. Aman ya Rabbi. Son yumurtalar eritiliyor mu? Nimo TV'nin bakiyelerini eritmeye mi başladık? O zaman zamanı gelmiş abi. Artık son dızlamaya gelişleriniz arkadaşlar. Son dızlarınızı yapacaksınız. Artık başkalarının chatinde yumurta toplayıp sevdiğiniz yayıncılara atma devri bitti. Bitti artık, öyle şeyler olmayacak.
Ah lan dayı. Ah lan dayı. Tabi efendim. Tabi efendim.
Tabii efendim.
Teşekkürler Hirayet. Eyvallah, sağ olasın. Herkes son dızlarını yaptı ama kimse farkına bile varmadı. Aynen öyle. Bir gün herkes son kez Zehra ile burada yanlama videomuzu, yanlama yayınımızı, Forza Horizon'da yaptığımız yanlamayı izledi ve hiç kimse farkına varmadı. Ay. Birazcık sesim derinden geliyor olabilir arkadaşlar. Sıkıntı. Yeni uyandım çünkü. Yeni uyandığımdan kastım saat zaten 8'de evdeydim de. İş yapacak. Yok kanka. <laughs> Son kez değil. Yani gönül isterdi ki 14 Nisan şakası yapılmış olsaydı. Bizim haberimiz olduğu gün 14 Nisan'da, tam bundan 2 gün önceydi. Ufak minik bir drop çıkıyoruz. Niye öyle oldu? Ha, video upload'ından dolayı olabilir. Biraz ufak bir drop yedik arkadaşlar. Bunu ara ara nadir nadir bir yiyebiliriz. Hatta şunun ben bir kalitesini 6'ya kadar bir çekeyim abi. Hatta şöyle bir 5.5 yapayım bir. Tamam, drop artık girmeyecek arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Şöyle ufak ufak tefek bir açıklama yapacağım. Daha şöyle kamerayı da büyütebilirim gibi geliyor bana. Olur mu lan böyle? Ya da şöyle mi yapsak acaba? Şöyle yapsam daha mı iyi olur acaba? Okey. Son bir çekiliş yap. Evet kanka. Trap ne arkadaşlar bilmiyorum. Trap TikTok izle. Trap ne ya? Neyle alakalı? Nimo TV ile alakalı mı? Ne oldu ama? Ya da ne, son kez reklam mı? Kim tanımıyor mu, etmiyor mu? Ya da birisi ise tanımıyorum. Trap izle ne ya? Şarkı abi. Bilmiyorum abi ya.
Ah. Mikasa benim hayran tagim var. DC'de nasıl rol alacağım? Ondan da bahsedeceğim. <laughs> Discord'daki hayran kulübümüz var arkadaşlar, biliyorsunuz. Hayran kulübündeki arkadaşları çıkarmak gerekecek. Çünkü ah lan olacak. Kapatıyoruz arkadaşlar, artık dükkanı kapatıyoruz. Son kez rol verilmemiş ya. Son kez rolü geç ya. Hoş. Son kez değil ya. Son kez değil abi. Yayınlara devam edeceğiz. Ama anlatacaklarım var. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, YouTube videosundan da bahsetmiştim. Hatta dur şöyle chat'i tam şu ekrana karşıma alırsam daha iyi olur gibi geliyor. Hatta şöyle mi yapsak? Şöyle yapsak daha iyi olur arkadaşlar. Öyle uzun uzun, deli dolu, upuzun bir yayın olmayacak arkadaşlar. Açıklama yapacağız. Azıcık sohbet edeceğiz. Dertleşeceğiz. Ondan sonra yayınımızı bir daha açmamak üzere. <laughs> Yok yok. Bir daha açmamak üzere değil. Buradayız, merak etmeyin. Bildiğiniz üzere 2,5 yıldır Nimo TV'deydim. DLive'da bunun başlangıcını yapmıştık arkadaşlar. Hatırlıyorsanız YouTube'da yaklaşık olarak 50.000 YouTube'da 50.000 takipçiyken DLive'da yayıncılığa başlamıştım. DLive'da şöyle böyle bir kaç ay desem hatırlamıyorum ya. Ne zaman yayınlara başladığımı da tam olarak hatırlamıyorum. Ama 2019 Eylül ayında olması lazım. 2019 Eylül ayında Nimo TV'de yayın yapmaya başladım. Çok yanlış hatırlamıyorsam. Ondan bu 2,5 sene. Evet, 2019 Eylül ayında 2019 Eylül ayında Nimo TV'de yayın yapmaya başladım. 2019 Eylül ayından bu yana Eylül 2019 Eylül'den 2022 Nisan ayına kadar yapmış olduğumuz bu canlı yayınlar. Sanki dünü Nimo TV indir Mezarcı Dog Gazi Amigo izle gözüme toz kaçtı. <clears throat> Şimdi uzun uzun yayınlar yaptık arkadaşlar. 2,5 yıldır bu platformdaydık. Yaklaşık da 3,5 yıldır zaten yayın yapıyorum. 3,5 yılımın 2,5 yılını Nimo TV'ye verdim ve en azından haberimiz olsaydı çok mutlu olurdum. Yani en azından kendimizi buna hazırlayabilirdik gibi geliyor bana. Kendimizi buna hazırlayamadık. Hatta benim Uyanmam da şu şekilde gerçekleşti. Yatağımda yatıyorum. Saat 12.30 ve telefonum çalıyor. Beni Yeis arıyor ve diyor ki kanka Nimo TV kapandı. Dedim what the fuck is going on inside your head? Dedim nasıl yani dedim. Dedi kanka mailine bak. Mailime bir baktım kanka. Sözleşme iptali. Sözleşme fesih şey geldi ve Nimo TV Türkiye yetkililerinde bunun haberi yoktu. Tekrardan anlatıyorum. Tekrardan üstünden yüzeysel olarak geçiyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube'da bundan bahsettim ama YouTube videomuzu izlemeyenler de vardır diye söylüyorum. Hepimiz bir toplandık tabii ki de. İstişare yaptık. Dedik ne bok yiyeceğiz. <laughs> Ne bok yiyeceğiz diye istişare yaparken Yeis dedi ki ben Bursa'ya dönüyorum arkadaşlar. <laughs> Yeis evi falan kapatmaya karar verdi. Gidecek herhalde, bilmiyorum. Öyle şeylerden bahsediyorduk. Anlayacağınız 2,5 yıldır böyle yayın yapıyorken bir anda yayında kapanma kararı aldı.